Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte FreeGG Click hilesini göstereceğim. Bunun için bize gerekli olan 3 materyal var. Birincisi Google Chrome, ikincisi Firefox, üçüncüsü de Hotspot Shield. Hotspot Shield'da bağlan diye bir yer var. Burada internetinizin ismi yazar. Burada da engellenmiş siteler yok. Ya şu anda yok burada. Hepsi bunların kırmızı olur. Bunlar hepsi. Şu ikisi. Chrome'umuza girelim. Gördüğünüz gibi benim 7 pointim var. Şimdi bunu 8 yapacağız. Chrome'umuza girdik. FreeGG referans kodumuzu kopyaladık. Bunu kapatmayın. Altı alın. Yani şey yapın. Bağlan diyorsunuz. Bu arada her ülkede sanırım 2 kere oluyor. Evet, şu anda Amerika'ya bağlandık. Sitelerin engeli kalktı. Firefox'a giriyoruz arkadaşlar. Kapan. Reklamlar çıkıyor ya. Her neyse. Bu linki buraya yapıştırıyoruz. Ardından geçiyoruz. Oyo o.io /js1 uzay. Burada boşluk kullanılmaması gerekiyordu. Sitenin açığını bulduk beyler, saldırın. İnşaat. Bunlar değil mi? Heh, iyi, tamam. Evet, 3, 2, 1, reklam. Reklam. Tamam, kapat. Get link. Evet, aşağı iniyoruz. Şu anki linkte 0 point var. Save Nempli http freegg.com başka bir link. Şimdi bunu kapatalım. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nden bağlan butonu gelene kadar çıkalım. Ya bağlan butonu gelince sayfayı yenileyeceğiz. Eğer gelmeden yenilerseniz olmayabilir yani. Aksaklıklar çıkabilir. Klikleriniz falan gidebilir. Hotspot kapalı, veriniz risk altında. Tamam. Bunu böyle dediğine bakmayın. Risk altında falan değil. 7 points 8 points. Gördüğünüz gibi. İstiyorsanız bir kere daha deneyelim. Amerika Birleşik Devletleri.
Bunu kapat. Ben robot değilim, aç. Şu. Ardından buraya bir kez tıklıyoruz. Reklamlar çıkıyor. Tıklamadan direkt get link'e tıklayınca da öyle oluyor, merak etmeyin. Ben direkt şey olsun diye kısa yol. Evet, girdik. Kapat ve kapat. Şimdi yeniden yenileyelim. Oldu 9 point. Büyük Britanya falan. Evet arkadaşlar, böyle Steam'inizdeki kodu puanı yükseltebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazlası için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.